Bizim tekrar rüştümüze geri dönmemiz lazım. Aşuramızda taşımış olduğumuz o yüce sermayenin farkına varmamız lazım. İmanın ne kadar büyük bir değer olduğunu bilmemiz lazım. Allah'a dost olmanın ne demek olduğunu yeniden hatırlamamız lazım ve bunu bütün dünyaya da söylememiz lazım. Siz askeri olarak üstün olabilirsiniz. Siyasi nüfuzunuz ve gücünüz olabilir. Ekonomik olarak daha güçlü olabilirsiniz. Ama Allah indinde değer takvayladır. Allah indinde değer imanladır. Allah indinde değer tevhidledir dememiz lazım. Ve tekrardan bütün dünyaya bu dünyanın nizamı nasıl ki Allah'ın koyduğu yasalarla devam ediyorsa, yani gökyüzündeki yıldızlar, gezegenler birbirlerine niye çarpmıyorlar? Allah'ın Celle Celaluhu koyduğu düzene boyun eğdikleri için. Yeryüzünde de bir düzenin olması için, refahın olması için, insanların huzurlu olması için, kendilerini güvende hissetmeleri için Allah'ın düzenine boyun eğmeleri gerekir. Allah'ın düzenine teslim olmaları gerekir. Allah'ın düzeninin adı şeriattır. Allah'ın düzeninin adı şeriattır. Allah'ın düzeninin adı şeriattır. Ne mutlu o insanlara ki şeriatın yeryüzüne ikame edilmesi için çabalarlar. İnsanların şeriatı anlaması için çaba gösterirler ve ne yazık, veil olsun o insanlara ki kimliklerinde Müslüman yazmasına rağmen, Müslüman mısın dediğinde elhamdülillah demelerine rağmen Allah'ın şeriatından utanan, Allah'ın şeriatından yüz çevirenlere de yazıklar olsun.